Herkese merhaba. Kablosuz Beyin pandemi döneminde ortaya çıkmış olup insanların sosyalleşebilmelerini sağlayan bir topluluktur. Şu anda yaklaşık 3000 katılımcımız ile birlikte çeşitli etkinlikler yapmaktayız. Size Discord sunucumuza nasıl katılabilirsiniz ve nasıl ilgi alanlarınızı seçebilirsiniz bunu gösterecek. Öncelikle Discord sunucumuza ulaşabilmek için discord.kablosuzbeyin.com adresini ziyaret etmeniz gerekmektedir. Adresi girdikten sonra direkt olarak uygulamaya yönlendirileceksiniz. Uygulamada Kablosuz Beyin Topluluğu sunucusuna katıl butonuna tıkladığınız zaman sunucumuza katılmış olacaksınız. Sunucumuzda belirli kurallar vardır. Öncelikle Discord hesabınızın onaylanması. Eğer Discord hesabınızı onaylamadıysanız mail adresinize göndereceğiniz onaylama maili ile Discord adresinizi, Discord hesabınızı onaylamanız gerekmektedir. Topluluğa girdikten sonra öncelikle hoş geldin, seni şöyle alalım mı olan butona tıklamanız gerekmektedir. Bu buton sizi kurallara yönlendirecek. Kurallara geldikten sonra öncelikle yukarıda bulunan tamamlandı tuşuna basmanız gerekmekte. Burası bizim kullanıcıları karşıladığımız ve kuralları hatırlattığımız panelimiz. Kuralları okudum ve kabul ediyorumu seçip gönder butonuna basmanız gerekmekte. Bu sayfayı onayladıktan sonra tekrar kurallar sayfasına döneceksiniz. Kurallar sayfasına geldiğimizde kuralları dikkatli bir şekilde okuyup ardından kuralları okudum ve onayladım butonuna tıklamamız gerekiyor. Bu butona tıkladıktan sonra sol tarafta gördüğünüz gibi bazı sekmeler açılmakta. Bu sekmelerden ilgi alanlarına girip çeşitli ilgi alanları seçmemiz gerekiyor. Bu ilgi alanlarını seçtikten sonra soldaki panelde ilgi alanlarınıza özel bazı kanallar açılacaktır. Şu anda solda gördüğünüz kanallar bütün topluluk üyelerinin görebildiği, herkese ortak alan olarak açılan kanallardır. Buradan seçeceğiniz ilgi alanları sayesinde seçtiğiniz ilgi alanına özel kanal solda açılacaktır. Mesela kitap, film ve dizi ilgi alanları seçtiğimiz zaman fark edeceksiniz ki sol tarafta film, dizi ve kitapla alakalı bütün kanallar açıldı. Eğer ben bunları tek tek seçmeyeyim diyorsanız buradaki beyin sembolünü tıklayarak bütün ilgi alanlarını açabilirsiniz. Böylelikle ilgi alanlarını seçmiş olduk. Daha sonrasında yapacağınız şey ise tanışma kanalına gelip kendinizi tanıtan bir metin yazarak bizim sizi tanıyabilmenizi sağlamak.
Tebrikler. Artık siz de bir Kablosuz Beyin Topluluğu üyesisiniz. Başka bir sorunuz olursa yöneticilerimize, moderatörlerimize ve organizasyon yöneticilerimize sormaktan çekinmeyin. Yukarıda bulunan Kayıt Yardım Destek adlı kanalımız kayıtla alakalı sorun yaşayan arkadaşların yazabileceği ve kayıtla alakalı sorularını sorabileceği bir alandır. Bunun yanında sosyal medya hesaplarımızı takip etmek için sosyal medya hesaplarımız kanalına gelip buradaki sosyal medya hesaplarımızı görebilirsiniz. Ayrıca sunucumuza destek olmak için sunucumuzu boostlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler dileriz.